Evet, herkese tekrardan merhaba. Kümes civcivlerimiz de bu vaziyette bayağı büyüdüler. Dışarı çıkardım onları ilk defa. Su içiyorlar. Gel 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 gel. Bayağı etlendiler maşallah. Bunları da büyütüyoruz. Allah nasip ederse. Öyle yazın arada sırada artık kesip yiyeceğiz. Babacığım yavaş, korkuttun aşkım. Dikkat. Biraz hava alsınlar aşkım.
Tabii korkmuyorlar dedin ya, o yüzden şey yaptım.
Evet babacığım.
Yazık mı çekiyor baba?
Evet. Şu içeride var mı babacığım, baksana. Var mı? Çağırsana onları.
Gel, gel, gel. Gel, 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 gel.
Bunlardan ama horozdan tavuk bir tane niyetim var ayırmaya. Öylesine bakacağım. Çünkü bunlar büyüyünce çok böyle güzel oluyor. Tombul tombul.
Gelmiyorlar baba.
Gelmiyorlar mı? Tamam.
Gelmiyor. Onlar zaten gelirse bir zaman.